Merhabalar, herkese kucak dolusu sevgiler ve saygılar gönderiyorum. Herkese sevgiler değerli dostlarım. Bugün sizlerle muhteşem bir e, formül paylaşacağım. Sevgilisinden ayrılan, sevgilisi uzakta olan e, ya da uzun zamandır haber alınamayan veyahut da biri sizin duygularınızla oynadı, sizi yarı yolda bıraktı. Onun bir an önce gelmesini istiyorsanız bugün sizinle paylaşacağım uygulama tam size göre. Değerli dostlar, e, yalnız bu paylaşacağım uygulamayı sizden rica ediyorum. Haram işlerde kesinlikle kullanmamanızı rica ediyorum. Sadece yuvası dağılan evli çiftler veyahut da birisinin duygularınızla oynadı, dalga geçti, zaman geçirdi. Ondan sonra e, sizi yarı yolda bıraktı. Veyahut da inandığınız, güvendiğiniz, çevreniz, aileniz, herkes e, bildiği o şekilde sizi yüzüstü bırakıp gittiyse bu uygulamayı gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Ama söylediğim gibi kesinlikle hiçbir şekilde ve hiçbir şekilde haram için kullanmamanızı tavsiye ediyorum. Çünkü çok seri ve acayip bir uygulama olduğundan dolayı eğer ki hak etmeyen bir insan için bunu yaparsanız dönüp dolaşı, dolaşıp bulacağı kişi siz olacaksınız. Ondan dolayı bu tür uygulamaları yaparken çok dikkatli bir şekilde uygulamamız gerekiyor. Yani kısacası hak eden herhangi biri varsa bunun için yapmanızı tavsiye ediyorum. Özellikle aşk acısı çeken, bir an önce sevgilisine kavuşmak isteyen ya da çok uzaklardan birini celbedip e, huzursuz etmek isteyen, bir an önce size dönmesini istiyorsanız bu uygulama tam size göre. Peki değerli dostlarımız ne yapacağız? Değerli dostlarım, e, bir tane nal alacaksınız. O nalı yedi gece boyunca, yani yedi gece boyunca ocağa bırakacaksınız. Ondan sonra ocağa bırakacaksınız. O nal kızardıktan sonra üzerine üç yüz defa Meczelin okuyacaksınız. üç yüz defa tamamladıktan sonra oradan alıyorsunuz. Yine diğer gece aynı şekilde Meczelin, e, Med, Mezcelin diye okuyacaksınız ve bunu bu şekilde yedi gece yapmanız gerekiyor. yedi geceden sonra ara veriyorsunuz. Eğer ki karşı tarafta herhangi bir değişiklik görüyorsanız zaten bunu tekrar yapmanıza gerek yok. Yalnız karşı tarafın sizden soğuduğunu, uzaklaştığını, bu işlemi onlar için de yapabilirsiniz.
Veya dönmediyse yedi günden sonra ortalama olarak kırk bir gün veyahut da dönmeyenler için on bir gün ara verdikten sonra yine de bu işlemi tekrar edebilirsiniz. Çok seri ve gerçekten karşı tarafı acayip şekilde rahatsız eden celplerden biridir. Bunu kesinlikle tekrar söylüyorum. Haram hiçbir işiniz için kullanmamanızı tavsiye ediyorum. Yapacağınız işlem çok basit. Bir nal alacaksınız. Ocağın üzerine bırakacaksınız. Üzerine üç yüz defa mezcelin dedikten sonra ocaktan alacaksınız. Diğer gece yine aynı şekilde bırakacaksınız. Aynı ismi zikredeceksiniz. üç yüzden ne fazla eksik ne de fazla ne fazla ne eksik okumamanız gerekiyor. Yoksa sonuç alamayacaksınız. O nal kızardıktan sonra karşı tarafında kalbi aynı şekilde sizin aşkınızla, sevginizle, muhabbetinizden dolup taşıyacak. Bunu evde çiftler veyahut da diyelim ki ilişkiniz var, devamlı elinizde herhangi sorunlar çıkıyorsa veyahut da karşı tarafın sizden soğuk kaçtığını fark ettiğiniz andan itibaren, uzaklaşmaya başladığı andan itibaren de buna da her zaman bu işlemi istediğiniz zaman kullanabilirsiniz. Ama yedi geceden sonra kırk bir gün, on bir gün ara vermeniz gerekiyor. Karşı tarafı çok fazla rahatsız etmemek adına. Değerli dostlarım, videomu burada sonlandırıyorum. Bu okuyacağınız ismi açıklama kısmına yazacağım. İnşallah okursunuz, işinize yarar. Bu şekilde de faydalanırsınız. Başka bir videoda tekrardan sizinle görüşünceye kadar Allahu Teala'ya emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Bu arada bu duaları okurken sonuç alıyorsanız, faydalanıyorsanız benim için de dua etmeyi ihmal etmeyin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.